Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. GTA 5 oynuyoruz. Yanımda Kemal abi ve Çağdaş var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Hi everybody.
Abi ne oynuyoruz?
What chains up?
NASCAR yapıyoruz.
NASCAR.
Abi o zaman
NASCAR yarışları.
arabamı seçtim. Continue dedim.
Tamam, ben de o sürüsü seçtim. Bu ne lan?
Hazır mıyız?
Tamam.
Bomba gibi NASCAR yapacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Karda kayacağız ha.
Ben de ready dedim. Ya karda NASCAR ilk defa oynuyorum ben.
Çok çok da absürt iş yaptık yani.
Her şey serbest değil mi? Kural yok.
Tabii kural yok.
Tamam.
Full eğlence, full. Full.
Ağlamak sızlamak yok yani.
Yok, ağlamak sızlamak yok. Herkes birbirine.
Niye bana vurdun?
Ben sana, sen bana, ben Kemal abiye, Kemal abi hepimize.
Niye şey oldu? Zentorno'yu kim aldı lan?
Ben.
Vay vay.
Vay, taktiksel mi? Benim kesin aşağı düşecek araç.
Evet.
Abi ben buradan çıkabilirsem geliyorum abi arkanızdan.
Kar geliyor lan arabanın üstüne. Kaç tur lan bu?
8 tur değil mi abi?
Eyvah.
Peşinizdeyim abi, geliyorum, peşinizdeyim. Lan bastınız gittiniz ha. Önde Kemal abiyi mi görüyorum? Turuncu hanginiz? Çağdaş sen misin turuncu?
Benim ha.
Kemal abi nerede? Bastı gitti değil mi?
Çağdaş'ın arkasındayım.
Aa, kaydım.
Bir kaymanız lazım hacı. Kayan ayvayı yer ha.
Aynen aynen.
Ben hata yapmanızı bekliyorum.
Ben de.
Ben üçüncüyüm. Sen abi niye hata yapmamızı bekliyorsun ki? Zaten birincisi. Biz senin hatanı bekliyoruz Çağdaş'la. Değil mi Çağdaş?
Ya
Yok, ben birinciyim.
Sen mi birincisin Çağdaş?
Çağdaş birinci.
Aha.
Ha, o zaman Çağdaş'ın hatasını mı bekliyoruz?
Baba NASCAR benim işim ya.
Aa, ben kaydım.
Of, ben de kaydım.
Tamam, ben size tur bindireceğim. Muhtemelen.
NASCAR Çağdaş'ın işi harbi.
Arkadaşlar NASCAR benim işim. Soyadım Çağdaş NASCAR. Bana NASCAR derler. Takma adım NASCAR.
Kemal abiyi bir geçmişim Kemal abiyi.
Lap 3.
Evet, Çağdaş'ın peşindeyim. Çağdaş'ın peşindeyim.
Zor, zor.
Hiç adam şey yapmadı ya, kaymadı harbi.
Aha. Aa, Kemal'e vurdum. Ulan.
<laughs> Eyvah!
Ulan Kemal abi var ya.
Geç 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 geç.
Geçti mi lan?
Kemal abi mi?
Aha.
Kemal abiyi geçtim, senin peşindeyim.
Ben pisliğini oynuyorum.
Eyvah. Olan bana oldu ha.
Aha, Kemal abi yolda. Abi Kemal abi aynen aynen engelleyecek bizi.
Bir daha çarpacağım ona.
Hadi bakalım.
<laughs> Ya ne yapıyorsun abi?
Kafalama çarpacak mı?
Allah'ını seviyorsan ya.
Allah!
Ya ne yapıyorsun ya?
Uf!
Adam geçti gitti ya.
Ya o da çakacağım şimdi.
Ben de kaza yaptım. Ben de kaza yaptım. Aha! <laughs>
Yürü lan.
<laughs> Şöyle üzerine doğru vurmaya çalışıyorum Çağdaş'ın. Uf.
Oh be geçtim. Tamam. Bitti.
Of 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 of.
Siz orada duruyorsunuz. Gördüm sizi. Tamam. Bitti.
Abi
Oyun bitti. Oyun bitti. Liderim liderim.
araba düzelmiyor.
Bitti. Yakalar yakalarsın. Oh tur bindirdim hepinize. Oh be neşem yerine geldi ha. Oh.
Gel bakayım Çağdaş sen.
Kemal'e bak tersten geliyor. <laughs> Yine vuramadı. Yine <laughs> oyunu bıraktı Kemal. Kemal oyunu bıraktı.
Bak illa ki vuracak ama bize Çağdaş. Yolu bir düzlese vurur Kemal abi.
Bana yakalayamaz o beni ya. Oha ters takla attım.
Kemal abi de ses yok.
Ben şeye oynuyorum.
<laughs>
Hepinize tur bindirdim ben zaten ya. Sıkıntı yok.
Sıkıntı değil.
Lap 5.
Kemal abi bu arabanın önü yere alçak, yere doğru alçalıyor ya. Arabanın aha Kemal abi bu.
Ha. Kim olacak oğlum başka?
Geçtim. <laughs>
Oh be yakalayamadı, vuramadı.
Vurdum ya oğlum.
<laughs> Yo geçtim. Sıkıntı yok. Oo yine vuramadı. Oo yine vuramadı. Benim bitiyor. Son tur. Vurdunuz vurdunuz. Onun taktiği var.
Son tur mu dedi?
Yo tahmin et.
Son tur mu dedi?
Yo demedi. Bak vuramadı Kemal abi yine gördün mü? 6.
Aha Kemal abi vurdurdum. <laughs>
<laughs> Ben vurdum. 6. 7'ye gidiyorum.
Aa ben bittim, ben bittim.
7'ye.
Kemal abi beni buradan çıkarsan abi.
Oh! Onun taktiğini buldum ben ya. Kemal beni yakalayamaz. Sen de yakalayamaz, yakalayamaz.
Abi kar ne acayip ya.
Aha takla düştü, taklaya geldi.
Hemen şey yaptım.
Sarı bir nokta var orada. Sarı bir nokta. <laughs>
Düzelmez lan bu da. Güzel.
Of.
Düzeldi.
Of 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 of.
Oh! Takla.
Oha dışarı çıktım lan. <laughs>
<laughs> Oğlum bitmeyecek lan bu.
Bir gün bitecek Çağdaş. <laughs>
Geçtim abi, kurtardık. Geçtim valla.
Kemal abi aynen ha. Ben de geçtim.
<laughs> Ya her seferinde çekiyor adam ya.
Abi dışarı çıktım ya. Neredesiniz bak.
Aha Sefa abiniz geçti.
Aha. Aha ben sandım ki tur bir.
7. Kaç yazdı Kemal Sefa?
Bir. Ha lapa mı?
Kaç lap oldu?
Lapı kaçırdım.
Sefa birinci.
Lapı kaçırdım.
Aha.
Birinci olamaz ya. Birinci benim.
Lan! Of.
Şimdi birinci Çağdaş.
Bitti baba. Ben o tur bindirmiştim ki zaten.
Yok ben birinci olmuştum.
Aa doğru söylüyorsun.
Şimdi geçtim. Şimdi tur bindirdim muhtemelen. Şimdi seni büyük bir engelleme yapmak lazım.
Bitti lan bitti. Ne engelli? Engel mi kaldı?
Bitti mi?
<laughs> Aa, bir tur daha varmış lan. Aa ya Kemal abi sen ne yapıyorsun ya?
Geçtim. <laughs>
Birinciliği verdim senin yüzünden.
Oy, birincilik. Yo yo, sen birincisin Çağdaş. Sıkıntı yok.
Yok geçemiyorum ki, adam vuruyor bana.
<laughs> Herkese vuruyorum oğlum.
<laughs> Lap söylemiyor ama Çağdaş. Lap çok var herhalde ya. Bir 4-5 lap var. Of. Bir vurmuş Kemal abi bana var ya. Aha. Çağdaş bir geçmiş var ya.
Birinci değilim ki. Ha birinci.
Birincisin, birincisin, birincisin. Of.
Ulan Allah'ım var ya, böyle bir şey yok ya.
Of. <laughs> Çağdaş havada uçarken gördüm Çağdaş'ı.
Aynen öyle. Gitti birincilik. İkinci olduk. Vur vur şuna vur ya.
Vurdum vurdum.
Vurdu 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 vurdu.
Vurdun mu? Geliyor.
Ay.
Bitti ya bitti.
Ay vay, ellerim terledi ya. Ay. <laughs>
Aha ters döndü o kimse.
Oh be. Yok dönmedim dönmedim.
Ay.
Yok ya vallahi billahi ya.
Bu ne heyecanlı bir şeydi ya.
Adam yarışı bıraktı ya.
Ama Kemal abi de olmasaydı bu kadar zevkli olmazdı ha.
Heh. Mümkün değil.
Şimdi ben bitireyim.
Şimdi sen bitir abi, seni izliyoruz şimdi.
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Buradan dolayı mı öyle oldu ya? Niye gidemedik ki Kemal?
Nasıl yani? Bizi terse gitti o, terse gitti.
Arabayı kontrol edemiyor baksana.
Bizi engellemek için terse gitti.
Adam arabayı kontrol edemiyor lan. Bitti.
O DNF.
DNF oldu ha.
<laughs>
Vay be. <laughs>
Birinci oynayacak oyunu verdik ya. O iyi para verdi ha. Yat alırız.
8 mi?
Like'layın, like'layın. Like'layın beyler.
Like'lıyorum.
Ben dislike verdim.
<laughs> Hangisini seçiyoruz? Bunun arkasına seç.
Motor motor bir tane de motor yapalım.
Motor. Hadi motor. Bence de motor. Motor. Motorize Ekipler Amirliği. 4. şube. Yine yat çıktı ekranda ya.
Eskişehir yolu 15. kilometre.
Yat çıkıp çıkıp duruyor. Şimdi gideceğim alacağım.
Çok pahalı yapmışlar ya. 5 milyon falan yapsana abi yani. 10 milyon nedir ya?
10, 9 milyonu vermek için benim 9 sene oynamam lazım GTA'yı.
<laughs> Kaç lap yapayım?
3 iyi.
3 iyi. Motorcycle, trafik, night, morning, noon, night, morning, traffic, wanted level.
Bence 5 yapalım da.
5 mi?
5.
Çok, çok uzun mu ki acaba?
5.
Bir lap 2 kilometre oğlum.
4 yap 4.
4 yaptım.
Tamam 4. Allah'ın hakkı arada olsun. O ne demekse.
O ne demekse Çağdaş. Aa, biri daha geldi.
Aa.
Gelsin bakalım. O da 4 levelmiş.
Tamam.
Bir join it dedi mi gireceğim, play diyeceğim. Dedim play, play dedim.
De.
Tipi nasıl bir şey bunun ya böyle?
Evet.
Bu nasıl bir tiptir ya?
Neyin?
Adamın tipi beyaz ceketli gösteriyor.
Ben görmedim. Bana gelmedi daha. Ha yeni geldi. O ne lan öyle?
Geldi.
Hepimiz aynı motorları mı seçelim?
Söyleyin abi hangi motoru seçeyim?
Sanchez Liveri.
Ben yeşili seçiyorum.
Yok zaten hepsi Sanchez Liveri. Hepsi aynı ya bunların. Bir şey yok yani.
Tamam.
Sadece hızları aynı hep. Seçtim birini rastgele.
Ben de tamamdır, hazırım.
Hadi. Motocross yarışı başlıyor abi.
Bakalım ne olacak. Kaskımızı takalım kaza olursa.
Kaskı taktım ben.
Sonra.
Aa, karda motocross ha.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Önünü neyle kaldırıyordu la bunu?
Sol analoğu geri itiyorduk. Aha çocuk itiyor bizi. Vuruyor bize.
Vur sen de vur.
Ben de vurdum düştü zaten. <laughs>
İyi yaptınız abi.
Herif kendi kaşındı ama.
Kemal de bana vuracak ha.
<laughs> Nasıl geçtim size? <laughs> Lan! Of!
Öldüm lan.
Ben de öldüm. Kemal abi bana bir kodu. Koyuşa koyuş. Kemal abi arayı açtırmamamız lazım Çağdaş.
Bas o zaman hacı.
Aha çocuk yine düştü. Aha aha aha. Çok acayip ya.
Kemal nerede?
Kemal abi ileride. Su virajı dönmüş sola doğru.
Vur vur Kemal'e vur. Kemal'e vur.
Bana yetişirseniz vuracağınız.
Ben gitmedim ki daha. Çok uzakta. Çok uzakta. O bence kaza yapacak Çağdaş. Sonsuza kadar öyle gidemez.
Mümkün değil değil mi?
Mümkün değil. Bak.
Lan ben vurdum lan.
Valla.
Hadi ben kaza yapacağım da siz hiç mi yapmayacaksınız? <laughs>
Ben abi şu an peşindeyim ama farkı biraz açmışsın. Yetişmeye çalışıyorum sana.
Biraz mı? Motor benim işim.
Yok abi. Vay. Motor benim işim.
Oo öldüm yine ya. Taşı buldum.
Valla.
Koskoca yolda taşı buldum.
O zaman sen şimdi o çocukla kapışıyorsun Çağdaş artık. Ben de Kemal abiye yetişmeye çalışıyorum.
Oğlum ben ne salak gibi kullanıyorum ya.
<laughs> Olur oğlum öyle şeyler.
O da vurdu.
Zor zor motoru kullanmak kolay değil.
Ya yok taşa çarptım, tahtaya çarptım ya.
Kemal abi hatasız gidiyor mübarek ya.
Motor benim işim. 600 cc'de şeyim var. 13.'lüyüm.
Vay. Benim 15.liğim var abi.
O yüzden sen iyisin demek ki motorda. Ama seni gördüm, biraz yaklaşmışım yani. Şu an puslu havada görüyorum seni puslu olarak. Şu an geliyorum peşinden abi. Peşinden geliyorum. Hayır yapma yapma. Abi hiç kaza yapmaz mı bir insan ya? Bir insan hiç kaza yapmaz mı ya?
Lan biriniz yapsa ben yakalayacağım ha.
Ha?
Diye diye yaptıracaksın ya.
Biriniz yapsa ben yakalayacağım zaten.
Abi yapmıyor adam hiç, sıfır.
Aha. Sağ.
Yaptın mı?
Yapmadı.
Kandırdım.
Haritadan görüyorum.
Ama seni görüyorum önümde abi.
Tek başına da yarışmak çok kötü ya.
Geliyorum abi arkandan.
Vursana şuna bir tane ya.
Yok abi hiç hala yaklaşamadım. Yaklaşsam vuracağım. Direkt vuracağım. Direkt geçireceğim. Evet çok yaklaştım. Önümde. Direkt önümde şu an.
Ha öyle yap öyle yap da tedirgin olsun birazcık. Vuruyorum vuruyorum de vuruyorum de.
Önümde önümde önümde. Vuruyorum, az kaldı az kaldı.
Bas da. Heh. Ha aynen öyle.
Önümde. Vuracağım, çok az kaldı.
Bir metre bir metre.
Bir metre.
Hakikaten lan nasıl yetiştin lan Sefa?
Yarım metre.
Az kaldı Çağdaş.
Çok iyi. Görüyorum oğlum haritadan. Adamın arkasındasın ha.
Valla.
Ben yine vurdum bunu.
Biraz yetiştim yetiştim.
Ha, yok.
Çok dibindeyim şu an. Dibindeyim. Dibindeyim. Şu an dibindeyim.
Gördüm gördüm. <laughs> Gördüm gördüm.
Ay geçemedim ama.
Aha bitti.
Adam kazandı ya. Hak etti, kazandı herif.
Hatasız. Sıfır hata.
Vallahi sıfır hata.
Tam bir vurdum. 3 kere öldüm ya.
DNF mi olacaklar araba?
Yok ben olmam.
Beyaz karnaval maskesi açılmış bende.
Vay.
Ben olmam. DNF olmam.
4, 3, 2, 1 DNF oldu. <laughs>
Adam bize vurmak için uğraştı. Adam kendisi gitti.
Çağdaş trolledi oyunu. <laughs>
Baba. İyi 10 puan verdi ya. 1500 mü?
3670.
Hiçbir şey olmaz ki 1500'e.
Soygunlara devam etsek bayağı para level kazanırdık.
Evet. Yapalım.
O nasıl bir parmak Kemal abi? Ayıp, hiç yakıştıramadım sana. <laughs> Evet, ne yapalım?
Ben bunu like'lıyorum.
Sonlandıralım mı videomuzu?
Evet.
Olur.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki GTA 5 videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.